Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli Malazgirt'teydi 26 Ağustos nedeniyle. Malazgirt'ten sürece ilişkin açıklamalar yaptı Erdoğan. Fakat bu açıklamalarda adres Suriye'ydi. Zaten daha önce de bu bültenlerde söyledik. Söz konusu bu süreç büyük oranda Suriye ile ilgili. Suriye'deki Kuzey Suriye ve Şam arasındaki gerilimle ilgili. İşte bugün Erdoğan'ın da gündeminde bu vardı. Malazgirt'ten Kuzey Suriye'deki güç olan YPG'ye mesaj vardı.
Suriye'deki tüm kardeş halklar gibi Kürtlerin de güvenliğinin, huzurunun teminatı Türkiye'dir. Yönünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak. Kıblesini şaşırıp kendilerine yeni yabancı patronlar arayanlar ise kaybedecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye mesajı isim vermedi ama Şam yönetimiyle mutabakata uymayan silahlı kanadını YPG'nin oluşturduğu SDG'yi hedef aldı.
Şunu da biliyoruz ki kılıç kınından çıkarsa kaleme ve kelama yer kalmaz.
Erdoğan'ın uyarısından hemen önce ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın Suriye için yeni model önerisi dikkat çekti. Birleşik Suriye söyleminden dönen Barrack yarı özerklik hedefini açık etti. Amerikalı Büyükelçi CHP lideri Özgür Özel'in hedefindeydi.
Bir federasyon değil ama onun biraz altında herkesin kendi bütünlüğünü, kendi kültürünü, kendi dilini korumasına izin veren ve İslamcılık tehdidi olmayan bir yapı düşünülmeli.
Kimsenin dönüp de bugünlerde Amerikan Büyükelçisi'nin gevelediği, Tayyip Erdoğan'ın da peşinden takıldığı bu söylemlere prim vermesi mümkün değil.
Türkler, Araplar, Kürtler olarak bu coğrafyada kıyamete kadar hep beraber yan yana yaşayacağız.
Ne sadece Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı sayarak diğerlerini yok sayabilirsiniz, ne de ayrı ayrı yapılar üzerinden ayrı ayrı hayaller kurabilirsiniz. Bir tane çatı var, Cumhuriyet çatısıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da Türk, Kürt, Arap söylemi nedeniyle tepkili CHP lideri Özel. Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin 954. yıl dönümünde konuştu. Konuşmasının büyük bölümünde terörsüz Türkiye süreci vardı.
Terörsüz Türkiye sürecinde kısa sürede önemli mesafe kat ettik. Kimin sürece samimiyetle destek verdiği, kimin de alakasız gündemlerle süreci zehirleme gayretinde olduğu milletimiz tarafından not ediliyor.
Bu komisyon gündeminin ne olacağını açıkça yönergesine yazmıştır. Öyleyse alakasız gündemler kimin gündemidir? Demokrasi diyoruz, adalet diyoruz, hukuk devleti diyoruz. Bunlar olmadan toplumsal barış kurulamaz diyoruz. Bunlardan rahatsızsa eğer Açıkça söylesin.
Türkiye terör meselesini çözme yönünde yol aldıkça saldırı, sabotaj ve tuzaklar da artacaktır. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bu sefer başaramayacaklar. Umut havasının önünde kimse duramayacak.
Cumhurbaşkanının gizli bir gündemi varsa daha fazla karnından konuşmasın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üstü kapalı mesajları için CHP'den açık olun, gizli gündeminiz mi var sorusu yükseldi. Süreç üzerinden yapılan karşılıklı açıklamalar sürerken Malazgirt'te Bilal Erdoğan'ın yönetiminde olduğu Okçular Vakfı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çift başlı kartal, MHP lideri Bahçeli'ye de ay yıldız hediye etti.
Önümüzdeki altın fırsat heba edilmemeli. Coğrafyayı vatan yapan millet çatısı altındaki kardeşlik, hissiyat ve hususiyeti zedelenmemelidir.
MHP lideri Bahçeli'nin süreç mesajı DEM Partili Malazgirt Belediye Başkanı Ahmet Kenan Türker'le de yan yana fotoğraflarını paylaştı MHP. Sohbette Bahçeli'nin sürecin başarıyla sonuçlanacağına inancım tam dediğini. Demin İmralı heyeti de mecliste komisyonun kurulmasından sonra ilk görüşme için Perşembe günü İmralı'ya gidecek.
Bu sürecin Türkiye içi nedenlerinden daha büyüğü Türkiye dışında aranmalı. İşte Suriye'de Esad devrilmeden 1,5 ay önce Sayın Bahçeli'nin çıkışını görmüştük. Esad devrildikten sonra da Kuzey Suriye'nin statüsünün ne olacağı merakla beklenen bir konu haline geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kılıç kınından çıkarsa kaleme ve kelama yer kalmaz diyor. Yani aslında Kuzey Suriye'deki o SDG gücünü, orayı bir biçimiyle elinde tutan o gücü tehdit etmiş oluyor. Bu güç savaş yoluyla bir biçimiyle Türkiye ile karşı karşıya gelirse bu kimse için iyi olmaz. Sulhün değerini bilmek lazım bu anlamda. Efendim bugün